Gel. Bak baba şimdi bak yarışırsak var ya harika bir yarışma olur biliyor musun? Bir de bak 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 bir de bir hediye veririm ben abime biliyor musun?
Ben soruları bilmiyorum ki. Tamam.
Ondan sonra hediyeni alırsın tamam baba gidersin avize veririm. Telefonda kontür falan falan veririm biliyor musun? Gömlek veririz, her türlü bir hediye veririz. Önemli olan yarışmak.
Tamam abi.
Olabilir mi?
Olur ya, niye olmaz?
Bir 5 milyonun var mı abi?
5 milyon niye olmuyor?
Varsa ver abi, ver yarışalım abi. Biz parayla çekim yapıyoruz abi artık.
Canı sağ olsun ya.
Canı sağ olsun olmuyor abi, vermen lazım abi.
Tamam veririm abi ya para.
Ver abi, abi ver abi ya. Şimdiden ver abi.
Verem ya, sen 5 milyon var, verem 5 milyondur.
Sen dedin bende var abi. Onu da istiyorsun. Sende yok mu?
Onda isteyeyim, bunu isteyeyim.
Sende yok mu abi? İyi abi. Kalsın, ama sende kalsın.
Ver ver.
Baba yarışalım.
Sonra Harbi Zülfü Barutoğlu.
Efendim devam ediyoruz. Tanıyalım. Zülfü Barutoğlu.
Barutoğlu.
Ne iş yaparsın Zülfü baba?
Saray Camisi'nin orada hamallık yapıyor, işçiyim yani.
İşlerin nasıl?
Ya yok, işi yok, boş.
Şimdi ben sana yarışacağım. Sen benim kardeşimsin, ben sana kolay soracağım.
Ya bakalım canım ya.
Bak bu cevabı verecek. Kefil oldu. Kana kırmızı rengi veren madde.
Ne?
Ne ya?
Kana? Meyve suyu.
Evet. <clears throat> Doğru cevap. Hakikaten.
Ya ne bileyim ki?
Ne?
Meyve suyu.
Evet. Bravo. Gerçekten helal olsun. 3 aylardan ikincisi?
İkincisi Şubat.
Şubat. O da doğru. Peki efendim size son bir soru daha göndereyim. Şubat ayı kaç yılda bir 29 çeker?
4 yılda bir.
Bu da doğru. Güzel. Asıl tek doğru buydu. Evet. Parlıyoruz efendim. Biraz böyle bir muhabbet edelim. Efendim kana kırmızı rengi veren madde.
Meyve suyu, meyve suyu.
Hangi? Meyve suyu. Neymiş efendim?
Meyve suyu.
Hangisi? Vişne mi şeftali mi?
Vişne suyu. Vişne.
Efendim 3 aylardan ikincisinin adı.
Şubat.
Şubat.
Üçüncüsü?
Mart.
Mart.
Dördüncüsü?
Nisan.
Nisan.
Güzel. Birincisi?
Ocak. Ocak.
Ben diyorum Recep. Sence?
Aa, sen ayları mı söylüyorsun? İnsan.
O öyle söylüyor.
Ya sen.
Ya.
Ya bu
Efendim son bir soru gönderiyorum. Tekrar soruyorum ve hediyeyi veriyoruz efendim. Kana kırmızı rengi veren madde nedir efendim? Tüm doktorlarımız efendim.
Meyve suyu.
Meyve suyu. Bravo. Neymiş efendim?
meyve suyu pişne.
Hangi meyve? Vişne suyu değil mi?
Evet.
Niye efendim? Yani bunun özelliği ne?
Çünkü o insanların şeyini olmasına sana çıkan gelmez.
Evet.
O yüzden insanlar şey değil. Yani özelliği odur.
Bana vişne suyu ısmarlar mısın abi?
He? Ismarlayayım.
Bir vişne suyu.
Ismarlayayım.
Gerçekten.
Vallahi ısmarlayayım.
Durun. Aferin. Durun.
Ismarlayayım.
Siz durun. 2 dakika dur. Bir sakine. Heh. Evet. Günün sorusu efendim ve bu soru Facebook'luk bir soru efendim. Facebook'taki arkadaşlara selam olsun. Facebook'unuz var mı efendim?
Yok.
Açalım size bir tane.
Yok. Ne şey?
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Ya fişne, fişne suyu.
Hangi fişne?
<laughs> Ya meyve suyu işte ya. Ne?
Meyve suyu ama hangisi?
Ya şalgam olur mu fişne ya?
Ya ne şalgam? Şalgam olur mu Allah'tan korkun ya.
Fişne, fişne.
Adam yıllarını yemiş bu yerinde ya.
Senelerdir bu fişne abi, fişne suyu.
Nerelisin baba?
Ben Sivriceliyim.
Neresinden?
Ben Aksaray'da oturuyorum.
Yok, Sivrice'nin neresinden?
Ha, yok vermez.
Haftasarlı mı?
Biz çoktan burada oturuyoruz.
Bermazlısın. Sen o zaman Hazar tarafındasın.
Ben Hazar tarafına, Hazar tarafına.
Sen babam?
Ben Paluluyum.
Pallusun. Neymiş demek? Kana kırmızı rengi veren madde.
Vişne suyu.
Burada efendim tüm doktorlarımıza sesleniyoruz efendim, hemşirelerimize. Efendim sizlere duyun ve bunu lütfen artık kulak ardı etmeyin. Kana kırmızı rengi veren madde diğer adıyla budur işte efendim.
Fişne suyu. Meyve suyu.
Şimdi ben nasıl hediye vermeyeyim? Nasıl hediye vermeyeyim? Ben nasıl size hediye vermeyeyim efendim? Nasıl hediye vermeyeyim?